Seçtiğiniz bir tablette fotoğraf ve video kalitesi önemli midir? Bu soruyu tamamen kendi kullanımınıza göre cevap verebilirsiniz aslında. Fakat burada şunu genel kullanım olarak ilk başta evet fotoğraf kalitesi çok iyi olsun ve video kalitesi çok iyi olsun deyip bir cihaz seçtiğinizde aslında tablet bilgisayarlarda ki 10.1 inç'i düşündüğünüzde fotoğraf ve videoya çok fazla ihtiyacınız olmadığını ve çok fazla o özelliklerini kullanmadığınızı görebilirsiniz. Ki ileride evet fotoğraf kalitesine ve video kalitesine dikkat etmektense şu özelliğe dikkat etsem daha iyi olurdu gibi bir sonuca ulaşmadan önce mutlaka fotoğraf ve videonun tabletlerde kullanımının daha az olduğunu söyleyebiliriz. Fakat siz özel olarak bunu kullanacaksanız bu tamamen sizinle ilgili bir konu. Fakat genel tavsiyemiz kullanım şekli ilk başta fotoğraf ve video kalitesi çok iyi olsun diye tercih yapan kişilerin aslında daha az kullandığını, yani bir cep telefonundan fotoğraf ve videoyu daha fazla kullandığını istatistiklerden söyleyebiliriz. Burada fotoğraf ve video kalitesi derken bir tabletten fotoğraf ve videoya ne gerek var sorusunun da cevabını verelim. Mutlaka gerek var çünkü acil ihtiyacınız olduğunda tablet o anda elinizde açık olduğunda video ve fotoğraf çekmek çok daha pratik olur. Cep telefonu çıkartıp işlem yapmaktansa bu işlemi çözebiliyorsunuz. Diğer taraftan asıl önemli konu 3G görüşmeler, 3G üzerinden veya Wi-Fi üzerinden görüntülü görüşme yapmaya çalıştığınızda video kamera mutlaka işinizi görecektir. Başka alternatifiniz yok. Bu sebeple madem video kameranız var, bunun da fotoğraf ve video çekmesi de aşikar olacaktır. Yani mutlaka fotoğraf ve video çeken bir cihaza sahip olacaksınız ki 3G görüşmesi denilen ki bu şekilde lanse edilen aslında görüntülü görüşme tabiri daha doğru olan, çünkü 3G görüşme dediğinizde sadece 3G üzerinden görüşme anlamına gelir. Farklı bir teknolojiymiş gibi ki ülkemizde bu 3G görüntülü görüşmeyle gündeme gelmesi sebebiyle başlangıç düzeyindeki kullanıcılarda bu tabir kesinlikle yanlış anlaşılıyor. Çünkü 3G'nin sadece görüntülü görüşme ismi olarak nitelendiriyor. Aslında alakası yok. 3G bir internet bağlantı şekli, görüntülü görüşme şekli de apayrı bir şey. Bunu Wi-Fi üzerinden veya kablolu bir internetten veya 3G üzerinden bağlandığınız internet üzerinden istediğiniz görüntülü görüşmeyi yapabilirsiniz. Telefonlar sadece GSM operatörleri 3G internetini kullanarak size görüntülü görüşme sunmaktadır. Ama siz MSN veya Skype'ı kullanarak da aynı işlemi veya farklı bir FaceTime gibi programları kullanarak da internet üzerinden rahatlıkla görüntülü görüşme yapabilirsiniz.